Attığım mesajları ciddiye almadın değil mi? Hayvan gibi içmişim yine tutamadım kendimi. Yoktu hiçbir beklentim zaten olsaydı.
Akdeniz'in bitki örtüsü neydi lan Cio? Dört harfli.
Ot. Saman. Pamuk.
Dört harfli kardeş, dört harfli. Söylediklerin hangisi dört harfli lan?
Ben ne bileyim abi, profesör müyüm ben?
Evcil hayvan aranıyor. Benden olur mu lan? Hayvanım ama evcil değilim.
Yok arkadaş. Yok yok yok. Hadi canım. Yok yok. Bırak be. Lan.
Örümcek. Korktun mu? Yılan. Korktun mu? Raa! Korktun mu? Aşktan?
Yellow. Kişnettin beni, kişnettin.
O ne be, atanamayan at gibi. Ha? O nasıl bir kişneme?
Richard abi, sen en son Chicago semt pazarında portakal satmıyor muydun? Portakalın alı.
Gözlerimin gözlediği yolları gözleseydi, gözlerinle gözlerim göz göze gelirdi güzel.
Hadi işlerimiz var. Akşama baby shower yapacağız.
Ne yapacağız?
Baby shower Ali. Bebeğin ön gösterimi.
Metin abi, bizim oğlanın baby shower'ı var. Gelir misin? Pilavlı mı? Ya yok, enginarlı amına koyayım.
Yankılar var. Kendimi unuttum, sen de bırak. Bana bir el uzat ki solmasın aşk. Güvendim döndüm sırtımda bıçak.
Evet sevgili interneti fakir, gönlü zengin takipçilerim. Ben YouTuber'ınız Jonathan ve kabloyu da sallayan ablam Jennifer. O da ünlü olmak istiyor ama asla ünlü olamayacak. Çünkü tek yeteneği lanet burnunu karıştırırken kimseye yakalanmamak.
Now I'm lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, trouble.
Aşkın aradı. Ben de açtım.
Hadi ya. Yakalandık desene.
Biz yakalandık. İzin verir misin yarana bakayım?
Hangisine? Söyle hangisine?
Hey, hey, oh!